Hakem out verdi. Kaleci de gazını kullandı. İsa. <clears throat> Fatih Hacı. Messi, Yavuz. Baktı Fatih, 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 Fatih. Çok klas ve nazik vurdu. İncitmeden golü attı. Buna böyle bir tabir kullanılır. İncitmeden karıncayı üfleyeceksin miydi? Nasılydı o deyim ya? Ben onu unuttum. Çok güzel bir gol attı. Fatih'ten kibar bir gol. Kendisine yakışır bir gol oldu. Kendisine yakışır bir gol oldu. Tam bir İstanbul beyefendisi gibi gol attı. Bunun bu tabiri bu olsun artık. Durum bara bara bara. Bara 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 bara. Uzun bir degaj. Top. Marsil. Erhan'a gitti mi top? <clears throat> Ahmet arkasında. Baktı kaleye doğru. Oo, oo. Enteresan şeyler oluyor orada yine. Abdullah yerden güzelce usulca ısırmadan yolladı. Top avuza gitti. Ani hücum engelledi. <clears throat> Lütfullah.
Bırak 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 bırak. Fatih.
Sakin. Gitti mi? Geçmedi. Hüseyin. Murat. Murat. Sakin Abdullah, sakin Abdullah.
Nereye? Gel. Sen de sen de sen de.
Şu anda top yanında olduğu için kamerayı çevirmek zorunda kalıyoruz.
Gel ya, gel ya.
Ya çıkın buradan gidin ya. Gidin buradan. Ya çıkın buradan ya. Bir çıkarın şu topu buradan. Bak yine gidiyor top. Ulan. Ya şuradan bir çıkın ya. Alacağım topu atacağım. Çıkın şuradan la.
Rize her yer Trabzon.
Geldiniz değil mi mi? Aa. Korner kullanıyoruz. Kullanıyorlar. Kullandılar. Kullandı. Kaleye ters bir vuruş. Az kalsın gol olacaktı. Lütfullah yoruldu. Biraz yerde dileniyor. Lütfullah git ileri. <clears throat> Fatih. Fatih baktı kaleye. Oo, çok güzel vurdu ama yanağlarda. Out. Pis burun vurdu. Pis.
Abi
Hacı. <laughs> Hüseyin vurdurtmadı Hacı'ya. Hacı çok güzel alacaktı, olacaktı ama olmadı. Murat. İsa bağırdı bana gel yeter gari. Messi kendini oturttu orada. Oyun yine ritüele bindi. Yavuz. Biraz yorgunluklar belli oluyor. Marsil. Marsil baktı. Marsil gidiyor. Marsil Ahmet'e. Ahmet tuttu topu. Top kaldı önünde. Ahmet verdi geri Hüseyin'e. Hüseyin baktı. Çekti topu. Vurdu kaleye. Erhan'ın kendi golü engelledi Erhan. Erhan defans gibi oyun yaptı. Helal olsun Erhan. Yavuz. Yavuz. Messi'ye. Messi. Messi ileri doğru baktı. Messi. Hacı orada ama olmadı. Ahmet. Marsil. Marsil baktı. Olmadı. Murat'a çarptı. Messi. Murat aldı Messi'den.
Erhan abi. Abi sen kaç takımın kalesine geç ya. Vallahi doğru söylüyorsun. La geldi buldu işte ya. Gel. Hadi sen yürü, yürü. Yürü, hadi yürü, gel. Bir daha. Aynı şekilde aradan.
Hacı. Hacı verdi pasını. Hacı kimse dokunamadı. İnanılmaz bir şey oldu orada. <clears throat> Murat. Buldu. Kale boş. Abdullah uzun bir degaj. Murat. Çok güzel bir vurdu ama olmadı. Hüseyin verdi pasını. Defansta Murat çok iyi bu akşam. Fatih. Fatih. Fatih gidiyor. Çok güzel bir vuruş. Harika Messi. Harika Hacı. Harika Messi. Messi Hacı başlaşması ve gol. Gol gol gol. Messi aldı at dedi. Artık bunu da atamazsan git evine dedi. Al dedi git dedi kaynanana al dedi çocuklara al dedi golü at dedi. Durum bir sıfır. Uzun bir dekaj. İsa'ya. İsa, Messi. Hüseyin'e kaptırdı topu.
Oo, oo, güzel hareketti. Hüseyin, Hüseyin verdi pası, Hüseyin gidiyor. Hüseyin, Hüseyin, Marsil, Marsil Fatih arkadan Marsil'e e, tutuyor. Marsil! Marsil, Muhammed Yusuf Marsil. Durum berabere yine. Yine berabere. Yine berabere. Marsil verdi pası aradan Erhan'a. Erhan, Erhan Ahmet'e. Ahmet baktı kaleye de kaleyi karıştırdı. Kaleyi karıştırdı. Devam. Çok güzel. Çok güzel. Olacak. Olacak Ahmet. Moral bozmak yok. Hadi. Hadi Fatih. Fatih döndü geriye doğru. Fatih baktı. Fatih Hacı'yı görecek mi? Fatih baktı. Köşeye sıkıştı. Korner. Oyun hızlandı yine. Anlamsız bir duruklama, anlamsız hızlaşma oluyor. Kaleye direkt vurdu. Abdullah, Murat, Hüseyin. Hüseyin gidiyor. Ahmet'e hızlı bir top oldu ama Ahmet tuttu. O Lütfullah'tan güzel hareket geçirmedi ama korner. Kornere kurulan Ahmet. Abdullah araya girdi. Abdullah araya girdi. El yok dedi hakem. Erhan, kaleci İsa. İsa kaleye geçti bu sefer. Hüseyin baktı kaleye, vurdu. Fatih'ten döndü. Hüseyin kaleye vuruşlarıyla mükemmel. Marsil kaleyi tutturamadı. Muhammed Yusuf Marsil. Kaleci İsa, Fatih oyuna giriyor. Oyuncu değişikliği oldu. Çıkan kaleci bir müdahale yapıyor orada.
Murat, Erhan, Erhan, Erhan geçemedi. Erhan geçemedi İsa'yı. Uzaklaştırıyor topu. Fatih, Fatih aldı topu Messi'ye. Messi, Faruk, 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 Yavuz, Faruk, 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 kale boş. Evet, gol, gol. Çok güzel hareket. Çok güzel hareket. Kaleciyi yatırdı ve golü attı. Kaleciyi yatırdı ve golü attı. Faruk, durum yine bir sıfır. Yine bir sıfır. Önde beş dört. İnanılmaz. Bakıyor Erhan'ın önünde dört kişi var. Erhan'ın önünde dört kişi var. Hüseyin. Hüseyin. Defans kapandı. Messi'nin takımı kapandı. Kaleye vurdu direktman. Oo, çok güzel bir vuruş. Çok güzel bir vuruş. Çok güzel bir vuruş. Fatih. Lütfullah geçirmedi. Murat.
Vur vur aynı kanat gel.
İleriye bir top. Fatih. Fatih Fatih'e verdi. Lütfullah. Lütfullah gidiyor. Lütfullah arada boşluk var. Lütfullah. Lütfullah pis burun vurma bir Lütfullah. Pis burun vuruyor. De, plase vur. Ha böyle ha böyle.
Ya vurdum kardeşim ya.
Şakül'ü tuttur. Fatih verdi Lütfullah. Lütfullah önüne geldi top. Önünde Abdullah var. Abdullah Hacı. Hacı geçirdi. Olmadı. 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 Yavaş. Ya bana vurma. Bana niye vuruyorsun? Bana niye vuruyorsun? Devam et. Koskoca yerde bana gelip atıyor. Koskoca yerde bana gelip atıyor. Devam et. Duvara çarptı, duvara. I am duvar. Hüseyin verdi tabi Ahmet'e. Ahmet, Ahmet, Ahmet gidiyor. Ahmet aradan geçirmedi. Çok güzel olacaktı. Murat geçirmedi topu. Murat orada bir şeyler yapıyor. Marsil'e Ahmet. Ahmet baktı. Marsil. Marsil vurdu kaleye doğru. İsa son anda bir tepki verdi. Topu kornere attı. <clears throat> Murat tek başına oyun oynuyor sanki. Defansta her şeyle bütünleşti. İleriye doğru Hüseyin. Hüseyin baktı kaleye doğru. Kimse vurmadı. Marsil'e geldi top. Marsil. Marsil aradan geçirmeye çalıştı, olmadı. Fatih. Fatih.
Lütfullah.
Lütfullah.
Yavuz oyna.
Lütfullah. Lütfullah gidiyor. Lütfullah korner. Lütfullah.
Bireysel oyunlar pek formada işlemiyor. Onun için takımsal oyunlar her zaman işe yaradığını gördük. Paslaşmadan sonra Marsil, Marsil Erhan ileride. Marsil baktı kaleye doğru. Kime atıyorsun Marsil? Olmadı. Yerden yuvarla. Yerden yerden. Murat. Ya zorunuz ne benimle ya?